Alanya'da kimya sektörü üzerine işletmesi bulunan Çapan Cömertoğulları altı ay önce malzeme almak için Serik ilçesine geldi. Cömertoğulları malzeme alacağı Aksu Serik karayolundaki iş yeri yakınında otomobilin çarptığı yaralı bir sokak köpeği gördü. Cömertoğulları güvenlik görevlisi Yusuf Bulut'la otomobile aldıkları köpeği Aksu ilçe merkezindeki bir veteriner kliniğine götürdükten sonra başına gelmeyen kalmadı. Yol kenarında yaralı bir köpek gördüğünü ve gideceği fabrikanın güvenlik görevlisinden yardım istediğini anlatan Cömertoğulları, otomobili alıp köpeği veterinere götürdüklerini söyleyerek veterinerde bana bir kağıt imzalattı, benden para aldığına dair bir de iletişim numaramı aldı dedi.
Olay beş altı ay civarında oldu. Bir gün sabah buraya iş yerine gelirken yolun kenarında bir tane hayvanın yattığını gördüm bunu. Yanına yaklaştım. Ee, hayvanın ayağı kırıktı. Bunu dedim bir araba arabanın içine koyalım, götürelim diye. Aksu'ya götürdük. Araçtan indirmeden ayağına baktı. Dedi ki abi kaç paraya tedavi edersin dedik. O da iki bin beş yüz lira civarında dedi. Biz bin iki yüz lira üzerimizde para vardı. Orada bana bir kağıt imzalattırdı. Benden para aldığına dair bir de iletişim numarası istedi. Biz iletişim numarasını verdik, geldik. Ee, daha sonra bin üç yüz lira da para ödeyeceğimiz için.
Bir ay sonra veterinerin köpeği teslim alınması için güvenlikteki arkadaşı aradığını ifade eden Cömertoğulları, köpeğin tedavisini yaptırdık ama beş altı ay sonra üç gün önce E-Devlet'ten işlemlerine bakınca üzerime haciz geldiğini gördüm ifadelerini kullandı.
Bize beş bin lira hesap çıkarttı. Ee, köpeğe yem açtım dedi. Dedik ki abi dedik köpek yem yese kaç para? Bir torbası yüz lira olsun. üç torba ise üç yüz lira yapar. Hadi biz beş lira üç bin lira verelim dedik. Hayır dedi, beş bin lira dedi. Ben sizden de alırım dedi bu parayı falan. Ee, sonra bize köpeğe vermedi. Biraz bir iki ay daha, bir, bir ay daha falan durunca sonra güvenlik arkadaşı aradı. Dedi ki alın bu köpeğe götürün dedi. Güvenlik Yusuf arkadaşım gidince köpeğe götürünce ona da orada senet imzalattırmış. Alın ne yaparsanız nereye bırakırsanız bırakın köpeğe demiş. Ayın yirmi dokuzunda, bu ayın yirmi dokuzunda bize haciz işlemi.
Nasıl fark ettiniz bunu?
altı bin beş yüz lira. Hesaplarımı kontrol ediyordum. E-Devlet'ten e, baktım Antalya beşinci icra diye bir haciz işleminin geldi. Sonra avukat tanıdığımız arkadaş vardı, onu aradık. Ama ben bir herhangi bir senet vermedim, bir şey vermedim. Biz gene de üç bin lira ödeyelim dedik her zaman. Ama o bizden fazla para talep etti. Ee, bize de imzalatmış olduğu kağıt senet değildi.
Senet değildi ama nasıl bir icra yaptı? Yarın dosyayı tekrar inceleyecekler avukatlar. Bizi tabii bunun hakkında dava açacağız. Çünkü itiraz edeceğiz. Fazla fiyata itiraz edildiği zaman hakim hastane istenir. Bunda da biz hakim veterinerlik isteyeceğiz. Kaç paraysa masrafı ona göre kanun neyi biçerse ücretini de vereceğiz. Biz ücretini vermeyelim demiyoruz.
Sokak köpeği ölmesin diye insanlık yaptıklarını kaydeden Cömertoğulları başına gelmeyenin kalmadığını söyledi.
Biz dedik ki bir tane hayvan yaşasa ne olur? Şaşırdık, şoka uğradık birdenbire. Tabii soygunu çok aşırı derece yüksek bir para. Yani adını herhalde haciz koyacağız. Bu gidişatla haciz gibi bir şey düşünüyoruz çünkü bu köpeğin başına gelmedi kaldı. Biz bunu iyileştirdiğimizden hiçbir zaman pişman değiliz. Haciz geldiğinden de pişman değiliz. Gerekirse biz de haklarımıza itiraz ederiz ama kanun bunu görürse altı bin beş yüz lirayı da ödeyeceğiz. Çünkü önemli olan hiç kimse bir tane can yaratamaz. Onun için ee, biz yaratılmışa sahip çıkalım. Önemli olan bu.
Çapan Cömertoğulları ile köpeği veterinere götüren ve daha sonra teslim alan güvenlik görevlisi Yusuf Bulut'sa, köpeği alıp veterinere götürdük. Bir miktar para verdik. İki hafta sonra bizi aradılar. Köpeği götürmemiz için. Ben almaya gittim. Bana köpeği teslim aldığıma dair bir kağıt imzalattırdılar. İmzaladım. Kağıt haciz kağıdıymış, bilmiyordum. Haciz gelince şok oldum. Böyle bir şey olamaz diye konuştu.
Sabah geldim işe, devraldım arkadaştan. Ee, Çapan abi bağırdı oradan. Çapan abi gelmiş ışıklarda. Bir tane köpek var dedi, gelirim. Koştum buradan hemen. Gittim baktık köpeğin ayağı kırık. Veterinere götürdük. Orada teslim ettik işte. Çapan abim cebinden bir miktar para verdi. E, gittim ben e, almaya gittim. Ondan sonra aradılar birkaç sefer. Ben almaya gittim köpeği. E, gittikten sonra bana dediler ki köpeği aldığınıza dair size bir, yani bir kağıt imzalattıracağız. İmzalattırdılar. Tamam dedim. E, imzaladığım kağıt haciz kağıdıymış. Bilmiyorum. Abi e, şok oldum yani. Ya böyle bir şey olmaz yani bu.
Veteriner kliniğinden yapılan açıklamadaysa veteriner hekimlerin bir fiyat tarifesi vardır. Bu sokak köpeği ya da başka bir köpek için değişmiyor. Bize getirilen köpeğin de sokaktan alındığını söylemediler. Köpek bir işletme adına geldi. Getirilen köpek yetmiş kilo ağırlığında kangal cinsiydi. Sağ arka ayağından ameliyatlar geçirdi, platin taktık. Kırık tedavisi uygulandı. Özel mamalar açtık. Günde beş altı kilo mama yiyordu. Yaklaşık üç ay burada kaldı. Toplamda beş bin T L fiyat ortaya çıktı. Üzerinden uzun süre geçti ama bu parayı tahsil edecek kişi bulamadık. altı aydır tedavi masraflarını tahsil edemeyince senedi işleme koymak zorunda kaldık. Konu yargıda çözülecektir ifadelerine yer verildi.
Farklı.